Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dünyamızın hareketleri konusunu işleyeceğiz. Hazırsak hemen başlayalım. İlk videomuz olduğu için birazcık hatalı geçebilir. Haberiniz olsun şimdiden. Şimdi arkadaşlar dünyanın kendi etrafında dönme sonucunda oluşan ve dünyanın güneş etrafındaki yaptığı dolanma hareketi sonucunda oluşan şeyleri söyleyeceğim size. Şöyle göstereyim. Dünya kendi ekseni etrafında dönme hareketi yapınca 24 saat, bir gün ya da gece gündüz yaşanır. Zaten biz şu anda gündüzü yaşıyoruz burada video çekerken. Bir de dünyanın güneş etrafında yaptığı dolanma hareketi var. Bu hareketin sonucunda ise bir yıl oluşur. Yani 365 gün 6 saat oluşur. Bir de mevsimler yaşanır. Böyle zamanla mevsimler yaşanır. Şöyle ben size bir tane daha bilgi vereyim. Zaten siz bunu fen bilimleri dersinden biliyorsunuzdur. Dönme ve dolanma hareketi vardır. Bunu siz zaten biliyorsunuz ama ben yine de hatırlatayım diye buraya yazdım. Şimdi bir tane soruyla karşılaştık. Ben bunu çözümleyerek ben bunu çözümledim. Siz bunu bakabilirsiniz böyle. Birinci bilgide demiş ki, şuraya okuyayım ilk önce. Yukarıdakilerden kaç tanesi doğrudur? Birinci bilgimiz şu. Dünyanın iki türlü hareketi vardır. Evet, dönme ve dolanma. Bu doğru. Bir de ikinci bilgi şu. Dünya güneşin etrafında dolanma hareketi yapar. Evet, doğru. Üçüncü bilgisi dünyanın dolanma hareketi sonucu da gece gündüz yaşanır. Yo, gece gündüz yaşanmaz ki. Mevsimler yaşanır herhalde, böyle ilkbahar vesaire falan yaşanır. İki tanesi doğru, görüyorsunuz. İki tanesi. Tamam, ikinci soruya geçelim. Bekleyin. Tamam. Burada da diyor ki, ikinci soruyu söylüyorum. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A'da diyor ki güneş etrafında, dünya güneş etrafında dönme hareketi yapmaktadır. Dolanma hareketi yapmaktadır. Hayır. Dünya doğudan batıya doğru dönmektedir. Hayır, batıdan doğuya doğru dönmektedir. Tam tersi. C şıkkında da demiş ki dünya dolanmasını 365 gün 6 saatte tamamlar. Evet, orada yazıyordu. Hazırladığımız yerde yazıyordu. O yüzden C şıkkı doğru cevap. Bir de çocuklar iki şıklı sorumuz var. İki şıklı. Bunu bir önceki sorudan bilirsiniz zaten. Orada yanlış çıkmıştı. Dünya batıdan doğuya doğru dönmektedir. Bunu bir önceki sorudan görürsünüz zaten. Doğudan batıya demişti. Yanlış demiştik. Batıdan doğuya. Bir de boşluk doldurma etkinliği yaptık biz. Dördüncü soruda dünyanın iki nokta nokta türlü hareketi vardır. Evet, dönme ve dolanma hareketi vardır. İkinci sorumuz ise dünya kendi ekseni etrafında nokta nokta dönme hareketi yapar. Pardon, hareketi yapar. Dönme hareketi yapar arkadaşlar. Bir de dünya batıdan doğuya doğru dönüp dolanmaktadır. Dolanmakta da aynı şey, aynı anlam.
Yani böyle sınavlarda yazabilirsiniz. Bir de kolay soru hazırladık biz. Aşağıdaki ismi verilen çocuklardan hangisinin söylediği bilgi yanlıştır? Emre diyor ki dünyanın iki türlü hareketi vardır. Herhalde evet doğru. Nisa demiş ki dünyanın güneş etrafında yaptığı hareket dolanmadır. Evet, bu da doğru. Hasan da demiş ki dünya batıdan doğuya doğru döner. Bu da doğru. İsmail demiş ki dünya kendi etrafındaki dönüşünü bir yılda tamamlar. Hayır, dünya kendi etrafındaki dönüşünü bir günde tamamlar. Yani 24 saatte tamamlar. O yüzden D şıkkı İsmail. Şöyle. Şimdi arkadaşlar biz bu konuda ne öğrendik? Biz bu konuda dünyanın yaptığı hareketler ve nereye doğru dolanır ve döner, hangi yöne doğru döner? Biz bunu öğrendik zaten. Batıdan doğuya doğru döner. Şimdi size yorumların sorusuyla baş başa bırakıyorum. Burada bir de bunu okursunuz zaten. Bir sonraki ders videomuzda doğru cevap, yorumlarda doğru cevap veren kişinin adını tebrik edeceğim buradan. Hadi bakalım. Buradaki soru diyor ki ben bunu cevaplamadım. Dünya dönüp güneşin etrafında dolanmasaydı neler olurdu? Bunu siz yorumlara yazın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.